Yerel bir gazete aylık 9,3 lira karşılığında abonelik yapmakta ve şu anda 2400 abonesi bulunmaktadır. Yapılan bir anket sonucunda aylık abonelik ücretini 0,10 lira arttırdıkları takdirde 20 abonelerini kaybedeceklerini düşünüyorlar. Evet, ilginç bir durum. Gazetenin abonelikten elde ettiği geliri maksimize etmesi için aylık abonelik ücretinin ne kadar olması gerekir demişler. Gelir derken kazandıkları paradan bahsediyorlar. Biz de bunun için kazancın K'sini kullanalım. Kazançları abone sayısı, evet bunu da S ile gösterelim, çarpı abonelik ücretine eşittir. Gazetenin ne kadar para kazanacağını bu şekilde bulabiliriz. Soruda abone sayısının ücretin bir fonksiyonu olduğunu söylüyorlar. Bu da ne demek şimdi diyorsanız şöyle düşünün. Abonelik ücreti artınca abone sayısı düşecek. Yapılan bir anket sonucunda aylık abonelik ücretini 10 kuruş arttırdıkları takdirde 20 abonelerini kaybedeceklerini düşünüyorlar. Ve şu anki abonelik ücreti 9,3 lira. İsterseniz bu bilgileri kullanarak abone sayısını abonelik ücreti cinsinden ifade etmeyi deneyelim. Şu anki ücretten 2400 tane aboneleri vardı. 9,30 lirayı her 10 kuruş arttırdıklarında ise 20 abone kaybedeceklerini düşündükleri için araya eksi işareti koyuyorum. Buraya da P'yi alalım. P eksi 9,30 yazdığımda mutlak ücret artışını ifade etmiş oluruz. Başka bir deyişle ücreti 9,30 liranın ne kadar üzerine çıkardıklarını, bunun kaç tane 0,10 lira ya da kaç kuruş olduğunu bulmak için de 0,10'a böleriz. Evet, bu kısım ücretin 9,30 liranın kaç kuruş üzerinde olduğunu verir. Bunu 20 ile çarpınca da kaç abone kaybedeceklerini buluruz. Sorunun muhtemelen en ilgi çekici kısmı bence buydu. Yani abone sayısını ücret türünden ifade etmek. Neden diyecek olursanız, bunu yaptıktan sonra ilk denklemdeki abone sayısı kısmına bunu yazıp kazancı yalnızca ücret türünden ifade etmiş olacağız. Ne demek istediğimi hemen göstermek istiyorum ama bunu yapmadan şunu sadeleştirip sadeleştiremeyeceğimize bir bakalım. Abone sayısı eşittir 2400 eksi 20 bölü 0,10 200 eder çarpı P eksi 9,30. Şimdi de bu parantezi açalım. Abone sayısı eşittir 2400 eksi 200P eksi 200 çarpı eksi 9,30'da bir bakalım. 2 çarpı 9,30 18,60 ettiğine göre bu da 1860 eder. Evet, artı 1860 lira.
1860'ın eksi 200 çarpı eksi 9,30 olduğunu anladınız değil mi? Şimdi de bu ikisini toplayalım. Abone sayısı eşittir 2400 artı 1000, 3400 eder. Buna bir de 860 eklersek 4260 elde ederiz. Evet, 4260 eksi 200p. Abone sayısını ücret türünden ifade eden denklemi de sadeleştirdiğimize göre buradaki s'in yerine bunu yazabiliriz. Yazıyorum. K eşittir S yerine 4260 eksi 200p, evet, çarpı p. Parantezi de açalım. K eşittir 4260p eksi 200p kare. Kazancın ücret türünden fonksiyonu ya da denklemi olan ikinci dereceden bir ifade. İsterseniz derecesi yüksek olan terimleri başa alalım. K eşittir eksi 200p kare artı 4260p. Bu ikinci dereceden bir ifade. Ek olarak kolları aşağıya doğru açılan bir eğri olduğunu da söyleyebilirim. Neden diyecek olursanız ikinci dereceli terimin katsayısı negatifte 10'dan. Burası k ekseni olsun ve bu da p. Evet, bu parabolün kollarının aşağıya doğru açıldığını biliyoruz ve bu da maksimum noktasını bulmak istediğimiz için aslında çok da iyi bir şey. Kolları aşağıya doğru açılan bir parabolün bir maksimum ya da tepe noktası vardır, öyle değil mi? Kolları yukarı doğru açılsaydı maksimum değil minimum noktası olurdu ve bu da pek işimize yaramazdı. O halde bizi bu noktaya getiren değerin ne olduğunu bulmamız lazım. Evet, bu noktaya ulaşmamızı sağlayan ücret nedir? Bu ücret değeri parabolün tepe noktasının p değeridir. Peki, parabolün tepe noktasını nasıl buluyor idik? Bunu yapmanın farklı yolları var. Örneğin denklemin köklerini bulabiliriz. Evet, bu denklemin sıfıra eşit olmasını sağlayan değerleri bulup bu aralığın tam orta noktasını bulduğumuzda tepe noktasını elde etmiş oluruz. Bir de elimizde k eşittir a çarpı p kare artı bp artı c gibi bir denklem olduğunu varsayalım. Burada x ve y yerine p ve k kullandığımı fark etmişsinizdir. Parabolün tepe noktası bu katsayının negatifi bölü 2a'ya eşitti. Evet, bu da tepe noktasının p koordinatını verir. P'nin bu değeri fonksiyonun minimum ya da maksimum değerini aldığı noktadır. Ve burada bir maksimum söz konusu olduğu için de doğrudan maksimumunu bulmuş oluruz. Peki, eksi b nedir? B buysa, eksi b de eksi 4260'tır. Bölü 2a da 2 çarpı eksi 200'den eksi 400'dür. Negatif bölü negatifin sonucu pozitiftir. Eşittir, iki tarafı da 10'a bölerek 426 bölü 40 yazabiliriz. Bunu sadeleştirebilir miyiz?
426 bölü 40, 426'da 40 10 kere var. Geriye de 26 bölü 40 kalır. Sonuç 10 tam 26 bölü 40 ya da 10 tam 13 bölü 20. Bunu lira olarak yazmak istersek 10 lira diyelim. Burasını da kuruş olarak ifade edeceğimiz için paydanın 100 olması lazım. Bunu 5 ile çarparsam 65 bölü 100 elde ederiz ve bu da 65 kuruştur. Evet, 10 lira 65 kuruş. Seçenekler arasında 10 lira 65 kuruş var. İşte burada. Elbette ki soruyu çözmek için bu ifadeyi sıfır yapan değerlerin ne olduğunu da bulabilirdik. Bu iki değerin tam ortasındaki değer de tepe noktasının P koordinatı olurdu. Evet, köklerin tam ortasındaki değer tepe noktasını verir. Bunu sıfır yapan değerler hangisidir? 4260p eksi 200p kare ne zaman sıfır olur? Bunu p parantezine alalım. P çarpı 4260 eksi p eşittir 0 diyelim. Bunun 0 olması için p'nin 0 olması gerekir ve bu da kazancın 0 olması anlamına gelir. 4260 eksi p eşittir 0 ama dikkatli olmamız lazım. Bunun 4260 eksi 200p eşittir 0 olması gerekiyor, öyle değil mi? Evet, bunun 0 olması p'nin 0 olması ile ya da 4260 eksi 200p'nin 0 eşit olmasını sağlayan değeri de bulalım. Bu ücretin 0 olması durumu, bu da ücretin fazlalığı sebebiyle abonelerin tamamını kaybettiğimiz durum. Bunun iki tarafına 200p ekleyelim. 200p eşittir 4260. İki tarafı 200'e bölelim. P eşittir 4260 bölü 200'den. Evet, bu da abonelerin tamamını kaybetmemize sebep olan ücret. Maksimum noktası ya da tepe noktası ise bu ikisinin, yani sıfırla bu değerin tam ortasındaki değerdir. Sıfırla bunun tam ortasındaki değer bunun yarısıdır. 4260 bölü 400'de işte tam da burada bulduğumuz sonuçtur ve 10 lira 65 kuruşa eşittir.